Evet, şu anda Dev Ayma Mağarası'nın içerisindeyiz. Gördüğünüz gibi burada file benzeyen bir görüntümüz var. Şu anda Mustafa Bey de burada. Karşıda. Mustafa Bey, şu arkanızdaki yerleri ışıtır mısınız ışığınızla, bir görelim neler var orada. Evet, gördüğünüz gibi harika böyle. Şurada bir tane sütunumuz var. O sütuna da ışıtabiliriz miyiz şuraya? Hocam aşağıdakine. Evet, biraz, evet, gördüğünüz gibi böyle sarkıtlar var. Yine buradan Mustafa Bey'i ben ışıtıyorum yüzünü. Mustafa Bey'in yan tarafında filimiz var bir tane. Evet, gördüğünüz gibi. Tavanlarda sarkıtlar ve aşağıya doğru Bilal Bey de iniyor şu anda mağaradan. Bu ara saatlerin yirmi otuz olduğunu söyleyelim. Gece biz Dev Ayma mağarasındayız. <laughs> Herkes şu anda yemeğini yedi, çayını içiyor ama biz hala Amanos Dağları'nda mağaralarda dolaşıyoruz. Gece karanlığında.